Bayrampaşa'da şunu biliyorum ki Yıldırım Mahallesi'nde sayı olarak bir numaradayız. Yani bu da vaka sayısı olarak bir numaradayız.
Vaka sayısı olarak.
Tabii bu da çok üzücü. Çok üzücü. Yani e, mümkün mertebe e, artık bir seneden beri hocamız da söylüyor. Yani e, belli tedbirleri zaten almamız gerekiyor. Yani üç tane şık sadece bu. E, şöyle tabii tedbirsizlik aslında ülke genelinde görülebiliyor. Yani bunu her birimiz gözlemleyebiliyoruz. Sokağa indiğimizde e, o kalabalıkları maalesef, evet belki de e, biz e, maskelerimizi takıyoruz ama sosyalleşiyoruz da. Aşırı derecede kalabalıklar oluşturuyoruz. Yani bunlar iç açıcı değil. Mahallemiz için sadece konuşmuyorum. İlçemiz için, İstanbul için, ülkemiz için. Hocamız temin ne güzel söyledi. Kıpkırmızı olmuş. Güneydoğu'nun bazı bölgeleri hariç. Yani bu rengi değiştirmemiz lazım. Mutlaka değiştirmemiz lazım. Yani mahallemizde durum maalesef e, şu anda çok iyi değil.
Kötü durumda.
Maalesef öyle. Daha da fazla uyulması lazım. Çok daha fazla uyulması lazım. Yani e, bu sayıların artışında şuna da değinmek istiyorum özellikle. Ailede bulaş müthiş bir şekilde bu sayıyı çoğaltıyor hocam.
E, öyle zaten.
Özellikle bizim Bayrampaşa genelinde, bizim mahallemizde Balkan kökenli insanların olması ve birbirini çok yakinen tanıması, akrabaların çok yakından oturması.
Evet.
Yan evde ablam oturuyor, öbür evde dayım oturuyor, bilmem amcam oturuyor, arkadaşım oturuyor. Akşam gezmeleri oluyor, devam ediyor. Çok, aynen öyle.
Posedaklarımız devam ediyor.
Çok olmasa da ben şahit oluyorum. Ben evimde akşam çıkıyorum on birde, bakıyorum karı koca çocuklar bir yerlerden dönüyor. Demek ki gezmelere gitmişler. En büyük bulaşlardan bir tanesi bu sayıyı arttıran maalesef bu akraba ziyaretleri. Yani buna lütfen e, dikkat edelim ya. Hocam ne güzel söyledi temin. Ya vebaldir ya. Vebaldir ya. Bu süreç içerisinde belki vatandaşlarımız bilmiyor. Çok yakınını kaybetmiş olabilir. Geçen gün evet arkadaşınızı kaybettik. Bizim çok sevdiğimiz de bir kardeşimiz. Ama bu bizim bildiğimiz, tanıdığımız. Bir de ben muhtar olarak kaç kişiyi görüyorum benim mahallemde her gün vefat eden kişileri. Her gün mesaj geliyor bana büyük şehirden. Mahallenizde şu şu kişi vefat etmiştir diye. Muhtarlar özel bir mesaj sistemi uyguluyorlar. Güzel de bir sistem. Ve inanın bana günde bazen dört ya da beş tane cenaze haberi geliyor. Yani inanın bunları duyunca, daha dün e, bir ablamız geldi muhtarlığa, bugün geldi. üç dört gün önce oğlunu kaybetti. Yaşı da kaç biliyor musunuz oğlunun? otuz.